Herkese selam gençler. Bugün P U B G'deyiz. One Man Squad Paroma haritasındayız. Ve lab'a gideceğiz bakalım. Orayı süpürebileceğiz mi? dört kişiye tek kişi. Haydi bakalım kardeşim benim. Hemen şöyle atlıyoruz baba. Bu haritanın da atlama şeyleri de değişik şey. Bak mesela şu an paraşüt açacak diyor, açmıyor mesela. Gelen var, güzel. Hani vardı abi? Ha tamam, indi. Bir kişi indi herhalde. U M P'mizi çekelim. Güzel kardeşim. Rushlamayı seçti ama bilmiyorduk karşısında kim var. Bu da çok güzel ya. Değil mi arkadaşlar? Şunu çekelim de. Yanlışlıkla attım zaten bunu. Adam gelirse. Aa, şırınga görevi var. Göm abi, göm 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 göm. Burada şırınga görevini yapmam lazım. Burada çok veriyor çünkü. Şunu at. Adamın şeyini <laughs> patlattım. Attı tank savarı. Osman birine vurdu güzel kardeşim. Oy oy oy. Göm abi. Şu an bunu basmamız çok gereksiz. Çünkü enerjimiz full. Daha nereye basayım diyor oyun. Daha ne yapayım diyor ama bir tek daha basıyorum. Şu görevler bir olsun artık. üç tane bastım. Hah tamam. Zaten yapılmadı deseydi. Sıkıntı büyük. Oy bir tek daha verdi. Bu güzel kardeşime bir bakalım ne yapmış. Osman kardeşim. Osman. Herkesi vuruyor. Dost. Gördüm orada.
Medine'ye var. Sen. Tamam da kanka adam öldü. Ölüye sıkıyor baba. Osman <laughs> kardeşime selamlar buradan bu ara. Osman. Nereye kaçtığını sanıyorsun? <laughs> Kanka ne yapıyorsun Allah'ını? <laughs> Enti kanka enti. Olur öyle şeyler enti. Takma kafana. Gençler bu vuruşlara bir like alırım artık da. Lan ne yapayım ben? Bir söyleyin ya. One man squad yargı dağıtırız. Adamları felç ederiz. Daha ne yapayım mesela? Bu oyun ne oynayalım lan? O niye attı derseniz çantamda yer olsun diye Muhsin Negant güzel. altı x'i de takarım baba. Bu kiti de alırım. Ver kanka.
Bu niye direkt buraya girdi ki? Infom, infom da vardı. Adamla. Bir tek acemi işi. Vay, hatırladım ben bu güzel kardeşimi. Bir kişi geldi. Niçin kanki direkt bana koştu? What? Aha. Oy. Uf, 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 uf. Beyincik soğanım patlar kanki. Hakan <laughs> yavaş. <laughs> Beyler daha ben ne yapayım da? Koşan adam. Adam mı koşuyor kankisi? Neyse biz de tek yarı şimdi. Oyun telef olur. Telef ettin oyunumu telef. Pusan yoktur herhalde hala burada. İlk baştaki yiyordu da. İlk baştaki mermi tıraş etti resmen. Rüya kardeşimi tıraş ettik. Hadi yallah dedik, öbür günde beynini yardık ama. Kaçaman kurtulaman dedik gari. İnşallah pusan yoktur. La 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 la. Şunu göm baba. Buraya da çok pusuyorlar ya. Ot ya. Gram görükmüyor. Hakan yavaş, yarım saattir. Kim ateş ediyorsunuz? Gençler buna sıkmak bu takıma ne demek? Oyunu satmak demek. Niye? Onlar da safe'e koşacak. Ben de safe'e koşacağım. O yüzden benim önümü kesecekler. O yüzden. Yani safe, safe'in ucunu tutarlar diyeyim yani. <clears throat> Nak varsa çekerim tabi. Nak varsa çekerim.
Ah be abi. Bak şu an bir kill aldık ama ölebiliriz. O yüzden ne yapıyoruz? Bunlardan uzak duruyoruz. Eyvallahımızı basıyoruz, kaçıyoruz. Heh. Uy mutur. Mutur buldum, mutur. Mutur. Muturumuzla basalım, muturumuzla. Motor bisiklet. Kolay gelsin usta. Sen beni görmedin, ben seni görmedim. Z'imizi bastık. Anakonda sen gibi bu evlere sızmamız lazım. Şunu gömelim de kanki. Yer açılsın. Hayret. Hayretler içindeyim. La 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 la. Mermi çekerim kanki biraz. Şu an bu busları boşuna basıyorum. O ağrı kesici kanki şuralarda falan basılır mesela. Bunu patlatırdım da veya patlak bilmiyorum. Değil. Bunu patlatsam şuralara düşecek şimdi onu almaya gidince. Bunu almaya gidince öleceğiz yani, boşuna sıkmayalım. Başka takım düşürsün. Oy. Bak sizi de çekerim he. Dua edin açım açıkta değilsiniz. Bunun tam arkası herhalde. Safe güzel baba. Yolla. Nak olan falan yok mu lan? Bir çekivereyim onu. Ha, birinin nakladı mı güzel kardeşim? Ümidi zıbabı man.
Güzel. dokuz kill'le girdik baba. Allah bereket versin. Şu an sadece beklerim. Ha, kill almaya gitsem mesela önümdekini araşlarım, buraya araşlarım ama bir şanssızlık olur. Arkadan sıkarlar falan filan. Sıkıntı baba. Yüzde yüzü açıyı bekleriz, vururuz. Şu an safe'i bekliyoruz. dokuz killim var. Allah bereket versin yani. İş yok da nedir? Bu ara Parama maçımı izlediniz mi gençler? Safe dışı nasıl win alıyor? Adamın beyni yanıyor, beyni. Bence bir izleyin, tavsiye ederim. <laughs> Tabii tavsiye edeceğim <laughs> kendi kanalım. İzlemeyin lan mı diyeceğim. Gençler sizce böyle mi güzel? Bak şurada şeyler gidiyor. Yoksa böyle mi? Buna uzun eldiven, bizim eldiven olsaydı olurdu da. Bu eldiveni taktım. Adamdan çaldım. Adam mı? Değil. Keşke adam olsaydın. Sık diye çakardım. Ho! Hayır. Ya iki tane nasıl kanka? Alo. Çok tuhafsın kanka ya. on kill yapacaktık. on. Zınk dedik. Nasıl hepsi oradaki şeye gidiyor ki? İki tane body vurma şansım vardı. Hatta bir de şey olsaydı. Hızlı mermi falan dolduruyor. İsmi gelmedi aklıma. Oh. Üç tane body çakma hakkım olurdu. Adam mı? Body'le güzel abi. Adam Gazan hak yedi, ona da body'mizi çaktık bu ara. Safe mi? Ağacı mı işaretledi bu? Safe dışı. Aha. Ne yapıyorsunuz kanka, anlamadım. Bir tık daha bana göstersene kanki. Güzel. Ne? İstesem bu ara tavasını vuramam. Adamın tavasını vurdum.
Çalma kilimi. Çalma kilimi dedim. Ölüymüş kanki. Ölüye de bir H S'mizi çaktık. Güzel. Kanki. Güzel abi güzel. Öbür kill geldi. Soktu mu mal? <laughs> Sokamadı. Uf, uf. Body'mi çakar seni alırım kanki. Body'mi çakar seni alırım. Güzel abi güzel güzel güzel. Şu an güzel oldu. Bir tane smoke. Şöyle bir yanıltıcı smoke abi. Desin ki o ne lan? Beyincik soğanı bir yana dursun. Hayda. Burası safe dışıymış. Niye bakmadım ben buraya? Yanıltıcı smoke derken. Neyse safe güzel abi. Kaldı üç kişi. Tek kişi bu. üç kişi de bu mu? Yok pardon, iki kişi de bu. Güzel. Güzel abi. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi. Zamanlı oynuyoruz. Bunların bir bir, birbirini yemesini bekliyoruz şu an. Şimdi artık bir tık mermi atıp güzel. Kit, bomba, molly çekme zamanı. Böyle bakmaya da korkuyorum he. üç kaskım olsa rahat pick atarım çünkü bir canım kalır, first aid basarım da bundan zınk. S L R falan vurması lazım ben şey, beni falan. Yolla. Seyfi bana doğru yolla. Bunu çatıya çıkarım da. Şu tek olan çar vurur bize.
Altıma belki sızdı he. Şansı var yani. Şurada yatan mı? Değil. Tek smoke'da yaratıcı smoke olarak atıyoruz abi. Bu iki kişiyi ona doğru bir, bir şey yaptıralım. Baktıralım. O da oraya bir smoke attı. Keşke buraya bir doğru baksaydım, smoke nereden geldiğini anlardım. Neyse, önümüz safe. Önümde birini duydum. Yay yay yay. Hayır. Sen oraya ne zaman gittin? Uf! <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya. Gençler, demin ben hayal mi gördüm? <laughs> Ney? Ben demin hayal mi gördüm? Sesi kapat abi. Ben buruna... Buruna ne kanki? Burada adama sprey atmadım mı? Şurada sıktım. Şurada da varmış ve ikisine nasıl sıkmadı? Ve bunlar da tek kişiymiş. Bunlar da tek kişiymiş kanki, anladın? Çok iyi. Buradaki tamam güzel kardeşim tekmiş. O da buradan koşan bak. Çok iyi abi. Güzel winledik. One man squad parama. Yara yara geçtik ortalığı. Kaç kilimiz var? on beş kilimiz var. Allah bereket versin. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atıverin gari. Daha ben ne yapayım söylesenize. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.